Biz çok rahat alıştık. Rahat kafamıza girdi, hayatımıza değil. Hayata girse kolay çıkar. Rahatımız kaçar başka dedik bir... ama kafaya keyif girince, kafaya her şeyde her an rahat etme fikri yerleşince bu adamı tatmin etmek, doyurmak mümkün değil. Kafaya keyif girdi kafaya. İyice zerk damardan verdiler, damardan. insanların zevkleri, keyifleri damardan verdiler. Bu insanların Allahu Teala Hazretleri biraz da dertlenmesini, biraz da gözlerinin kızarmasını, şöyle bir ağlamalarını, şöyle bir düşünmelerini, ufak ufak da korkmalarını istiyor. Ve le ne bulv ennekum bi şeyin min el havf vel cuu ve min sabirin Bu ayet Kur'an'da bir aksesuar mı sizce? Sizi kesinlikle diyor Allah. Kesinlikle ben Allah'ım Rabbinizin kesinlikle sizi imtihan edeceğiz.